Umarım iyisinizdir. Ben de uzun bir aradan sonra yeniden beraber arkadaşlar. Bugün sizlere tuzak modu yapacağız arkadaşlar. Çok istenmiş gerçekten. Ben de sizi kırmayıp yapıyorum. Hemen arkadaşlar. Direkt size buradan göstereyim arkadaşlar. Play Store'a Craft Addons yazıyorsunuz. Ve karşınıza bu çıkıyor. Hemen giriyoruz arkadaşlar. Çok istendi arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar artık Addons'ta çok olmadığı için burada daha iyi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi buraya arkadaşlar bunu sizlere tuzak modu yapacağız. Buraya trap yazıyoruz. Şöyle bakın şunu çıktı arkadaşlar. Tümüne bastığımızda iki tane çıkıyor arkadaşlar. Explosive Block ilk baştaki arkadaşını indiriyoruz arkadaşlar. Hemen reklamları izleyip geliyorum. Arkadaşlar reklamları izledim. Evet. Arkadaşlar reklamları izledim. Hemen arkadaşlar indirip geliyorum. Arkadaşlar reklamları izledim. Şimdi arkadaşlar indirdim. Hemen gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada kendime bir şehir yaptım arkadaşlar. İçinde daha dün başladım arkadaşlar. İçinde okullar, dükkanlar, apartman da şimdi yapacağım. Polis karakolu var, eczane var, hastane var. Bir de park var arkadaşlar. Bir de bir de internet kafe var arkadaşlar. Kendime daha sonra çok büyüteceğim. Kendime arkadaşlar Minecraft parodileri gibi on, onlar gibi yapacağım arkadaşlar. Neyse. Şey, bakın Emir'in şehri de arkadaşlar. Bu arada ismim Emir arkadaşlar. İşte bunu yaratıcı yapıyoruz. Gelişmişlerden düz dünyaya. Karşı kaynak paketlerden e, gel gelmesi lazım. Heh, açalım. Kaynak paketlerden nerede? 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 Nerede arkadaşlar? Arkadaşlar aslında ben bu modu önceden indirmiştim. O yüzden böyle arıyorum. Arkadaşlar hemen bulup geliyorum. Arkadaşlar buldum. Şu pasta olanı indireceğiz arkadaşlar. Hemen basıyorum arkadaşlar. Davranış paketlerden etkinleştirildi arkadaşlar. Hemen giriyoruz. Önce de indirmiştim arkadaşlar. Bilmiyordum nasıl, ne, hangisi olacağını. Hiç aklıma bile gelmemişti. Özür dilerim tekrardan. Arkadaşlar şimdi buraya giriyoruz arkadaşlar. Bakalım. Aşağı gelmiş arkadaşlar. Bakın burada kapan var, şu var, şunlar var arkadaşlar. Bakın e, şunu aldık. Şöyle, şöyle, şöyle. Şu pasta ne alaka anlamadım. Ne kontrol şeyleri de bir de şu yeşilden aldım arkadaşlar. Bakın. Oo. Pardon. Şu an aşağı şimdi yaratıcı moduna alacağım. Bu kapanları da bırakalım.
Şu ne acaba? Arkadaşlar şimdi hemen yaratıcı modunu alalım. Pardon. Heh. Şöyle. Ha, pardon, hayatta kalma. Ha, şöyle hayatta kalma aldık bakalım. Oo, valla ayağıma kapandı ve öldük arkadaşlar. Bak bir daha yapalım. Oo. Çok kötü batıyor gerçekten. Şu yeşil ne? Aa, kırılıyor bunlar. Bakın. Arkadaşlar e, anladım arkadaşlar. Mesela bir şey yaptınız arkadaşlar. O da an, dedi belki ben bunların üstüne geçerim zaten. Buraya yol koymuş ve oraya ona mesela arkadaşlar böyle mi? Arkadaşlar koyuyorum. Evet. Mesela diyelim ki ben birisi buraya ben geçeceğim buradan ama yol yok. Ben de diyeceğim ki aa birisini yakalıyorum. Aa buraya yol koymuş diyeceğim. Hemen atlayacağım üstüne, sonra oradan lava düşeceğim arkadaşlar. Böyle evet çok güzel olmuş. Ya çok gidiyor canım. Şunda çok canım yandı. Aha kapandı. Bırakmıyor da arkadaşlar. Oha bırakmıyor ama. Gerçekten bırakmıyor. Bak, yeter yeter hep öldü. Şundan başlayalım. Bir tane koyayım buraya. Bak kaçamıyorum. Kaçamıyorum ve ölüyorum. Ama gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bakalım bakalım bunların aralarından geçebilecek miyim? Arkadaşlar şimdi böyle bir şey yapacağım arkadaşlar. İlk önce demir koyacağım. Bak sonra altın, sonra elmas, sonra öyle geçeceğiz. Hangilerinin arasından geçebileceğim. İlk önce demir, he. Şöyle. Şöyle. Hadi tamam başla. Ay çok şey oldu burada. Şöyle şöyle şöyle. Hemen canım dolsun arkadaşlar, geliyorum. Canım doldu diyelim. Hemen geçelim bakalım. Oho arkadaşlar bu sayılmasın bence. Çünkü canım azdı. Belki o yüzden geçemedim. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar geçiyorum bakalım. Geçebilecek miyim? Bir. Oo tamam geçtim. Sıkıntı yok. Kendimi öldürüp bir daha geliyorum. Arkadaşlar öldürdüm. Hemen alalım eşyaları. Şunun. Arkadaşlar şimdi altın yapacağız. bir, iki, üç. Oho biz daha buraya koyarsak. Üstüne koymamaya dikkat edelim. Ya. O iki, üç, dört, beş. Aa yeter yeter. Vallahi yeter.
on tane miydi burada? üç, dört, beş, altı, yedi, bir saniye. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Tamam arkadaşlar. Şimdi aşağı geçiyorum. Oo, altında öldük. Şöyle altında öldük. Evet. Sadece elması alacağım. Tamam, elmas orada. Şşş. Ha sen niye bana saldırıyorsun şimdi? Amacın ne senin? Ben elması alacağım, elması da almadım. Oha lan, bu bana nasıl geldi? Şimdi elmastan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on aşağı elmastan on tane tek koydum. Bakalım geçebileceğim mi? Oha! Elmastan on tane koydum bile geçemedim arkadaşlar. Nerede eşyalar? Ha, orada. Aşağı şimdi sonra bunu tek alacağım. Tamam sen git. Şaş, senden senle de aynı koyacağım elmasla. üç, dört, beş, altı, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar. Hemen geçiyorum. Oha, bu direkt üç can üç can götürdüğü için arkadaşlar. Tekrardan yapacağım bunu. Buna sekiz tane tek koyacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz arkadaşlar böyle. Bakalım gidiyor mu? Başla. bir. Arkadaşlar bu da gidiyor arkadaşlar. Maalesef. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Mutlu kalın.